Omkar. Omkar lütfen elini bırak. Lütfen.
Duydun mu? Bu senin kızın. Sen ona çok yanlış davrandın. Ama yine de seni korumak istiyor. Mayura istediği için bugün seni rahat bırakıyorum. Ama bundan sonra Mayura'yı rahatsız edersen ben de onun babası olduğunu unuturum.
Bu kadar saçmalık yeter. Mayura benim kızım ve ona ne dersem onu yapar. Mayura, hayatını ucuz bir sokak çocuğuyla nasıl geçirebilirsin? Bunu yapamazsın kızım. Benimle gel.
Baba. Lütfen anla beni. Ama biz ayrılmayacağız. Lütfen bana inan baba. Bir şakanın kim olduğunu henüz bilmiyorsun. O... Bir şaka nerede?
Ah!
Omkar!
Anne.
Omkar! Gördün mü baba? Bir şakanın gerçek yüzünü gördün mü şimdi? Omkar, Omkar lütfen uyan.
Ba Baba Mahesh, ben e, benim başka seçeneğim yoktu. E, Mayura ve Omkar'ı ayırmalıydım. Hem sen de kızının bu sokak çocuğuyla kaçmasını istemezsin. Öyle değil mi ama istemezsin.
Evet. Güvenlik, Omkar'ı bir odaya kilitleyin.
Hayır. Hayır. Omkar.
Gel hadi.
Baba, baba lütfen.
Yürü.
Hayır, lütfen.
Yürü dedim. İşan, bir anne evladının mutluluğu için her şeyi yapar oğlum. Ve ben de senin için her şeyi yapmaya hazırım. Sen Mayura'yı seviyor musun oğlum? E tamam işte. Peder, lütfen başlayın. Lütfen peder başlayın.
İşan, çok büyük bir hata yapıyorsun lütfen. Baba lütfen durun. Ben evlenmek istemiyorum. Ben evlenmek istemiyorum. Baba.
Mayura!
Mayura!
Numara. Şimdi de bayılma numarası yapıyor İşan.
Hayır anne, Mayura gerçekten bayıldı.
Ay gözlerime inanamıyorum. Bu kız da sürekli bayılıyor. Omkar'ı kaybetmeye dayanamadı galiba.
Bela! Mayura bu evin kızı. Haddini aşma.
Olur baba.
Biri doktor çağırsın hemen. Mayura. Dadı, sen Mayura ile ilgilen. Ben hemen gidip doktor getireceğim.
Olur. Mayura, kızım, ne oldu sana?
Dadı ben çok iyiyim. Ne pahasına olursa olsun beni buradan çıkarmalısın. Omkar'ı kurtarmak istiyorum.
Yanındayım. Seni o kötü insanlardan kurtarmak için her şeyi yaparım.
Bayan Vishaka, bana kalırsa artık bu evliliği durdurmalıyız. İşan'ın Mayura için çok iyi bir eş olduğunu biliyorum. Ama zorlamanın doğru olduğunu düşünmüyorum. Bu evliliği durdurmalıyız. Hem Mayura'nın sağlığını da göz önünde bulundurun. Sürekli hastalanıyor.
Bay Goswami, bunu bir düşün. Eğer bu evlilik olmazsa bizim işimiz de olmaz.
Biliyorum. Ama bunu kader kabul edip yolumuza devam edemez miyiz?
Sen bilirsin. Umarım projenle birlikte bütün hayatında berbat olmaz Bay Goswami.
Bu da ne demek?
<laughs> Bunun ne demek olduğunu şimdi açık açık söyleyeceğim sana Bay Goswami. Eğer bu evlilik gerçekleşmezse senin bütün işlerini bozacağım. Hem de ayrıca... Aa, evet, e bir şey daha. Benim birçok bağlantım da var. Seçimlere katılacaksın değil mi? Öncesinde insanlar kızının bir serseriyle evli olduğunu öğrenirse o zaman ne olacak? Bunu çok iyi düşünmelisin. İtibarın ne olur? Ve Bay Goswami, aman Tanrım. Büyük hayalleri gerçekleştirebilmek için bazı durumlarda küçük fedakarlıklar yapmak gerekir, biliyor muydunuz?
Ben zaten herhangi bir fedakarlık da istemiyorum Bay Goswami. Geleceği düşün. Mayura şu anda inatçı davranıyor ama daha sonra göreceksin. Sana teşekkür edecek. Çünkü şu anda onun için çok doğru bir karar alıyorsun sen. Evlilik.
Vishaka bu evliliğe neden bu kadar hevesli?
Bayan Vishaka kesinlikle haklı babacığım.
Oh, şükürler olsun. Nihayet biri benim yanımda. Teşekkür ederim. <laughs>
Aa, doktorun gelmesi biraz zaman alacak.
Aa, Bay Goswami, evlilik törenlerini hemen şimdi bitirmek zorundayız.
Mayura hala baygın anne.
E, ne olmuş? O sadece baygın. Kucağına al da getir. Yetmiyor mu? Gayet basit bir şey. <laughs>
Ne oldu sana?
Dadı, Mayura nerede?
Bilmiyorum. Beni bağlayıp pencereden kaçtı.
Hemen bulun onu. Çok uzaklaşmış olamaz.
Mükemmel. Şimdi beni dışarıda arayacaklar. Ben de Omkar'ımla kaçacağım. Çok teşekkür ederim.
Mayu, ne yapmak istiyorsan hızla yap. Seni bulmasınlar.
Dışarıya bakalım.
Bir dakika Bay Goswami. Bir dakika. Hayır. Bay Mahesh, Mayura dışarıda falan değil. Evin içinde bir yerde saklanıyor.
Ama Dadı onun pencereden kaçtığını söyledi.
Hayır. Mayura Omkar olmadan hiçbir yere gitmez. Bay Mahesh, Omkar'ın odası için sıkı güvenlik önlemleri alın.
Evet, öyle yapalım. Saçın.
Evet baba.
Omkar'ın odasında güvenliği arttır.
Peki.
Ben etrafı kontrol edeceğim.
Tamam. E, e, tamam.
Ben Mayura'yı arayacağım.
Mayura ve Omkar'ı ayırmak için çok sağlam bir şey düşünmem gerekiyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.